Rug. I walk in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo.
Herkese merhaba, ben Erkan Akın. Bugünkü Invicta modelimiz iki yüz yetmiş dokuz yirmi bir kodlu bir S bir Rally. Bu şekilde küçük sarı bir kutuyla geldi. Hemen kutu içeriğine bakalım. Şöyle bir şeyin içerisinde iki tane belgesi var. Şu garantiyle ilgili bir şey. Ee, şu da garantiyle ilgili bir sürü şeyler yazıyor ama yani Amerika'dan geldiği için bunlar sadece Amerika'da geçiyor. Saatimize geçelim. Bildiğiniz gibi bu aralar koronavirüs vesaire bir sürü şey var. Ben de saati ilk geldim de ıslak kolonya ile ıslak mendille e, siliverdim şöyle. Paslanmaz çelik üzerinde yetmiş iki saat kalabiliyormuş koronavirüs. E, Amerika'dan bir on iki günde falan geldi. Yani e, imkansız değil. Yine de bir tedbir amaçlı e, ıslak mendille siliverdim. Şimdi saatimize geçelim. kırk sekiz milimetrelik bir kasa çapı var. Şöylemesine. Tabii ki şöyle biraz daha büyük oluyor. Mineral cama sahip. Gördüğünüz gibi saniye sağ tarafta. Yani bunda Z altmış var. Bundaki Z altmış F E diye geçiyor. İnternette araştırdığım kadarıyla Z altmış ile Z altmış F E arasında e, nasıl bir farklılık var e, bulamadım. Hiçbir şey yazmıyor. Ama bu da Z altmış'ta aynı. Saniye sağ tarafta. Şu kronometrenin saniyesi. Kronometrenin dakikası alttaki. Sol taraf haftanın günü. Şu sağ altta da ayın günü var. sekiz demiş. Ee, yüz metrelik bir su geçirmezliğe sahip. Mineral cam demiştik. Bakın şurada dışarı doğru çıkıntı yapıyor. Yandan nasıl gözüküyor. Bu Invicta'nın ProDiver serisinden bir e, yine bir alt seri var. Hydromax diye. Hydromax'te bu cam bir santim dışarı çıkıyor. Öyle koymuşlar. İnanılmaz. Bu modelde böyle. Deri kordon. Mavi güzel olmuş. Şöyle arkaya da bakalım. Mekanizmada şöyle bakalım. Kronometreyi çalıştırmak için sağ üsttekine basıyoruz. Bakın şu kronometrenin saniyesi. Tekrar durdurmak için sağ üsttekine basıp sıfırlamak için de sağ alttakine basıyoruz. Evet. Bu şekilde.
S bir serisi güzel bir seri. Yani bu dörtgen saatler de çok hoş. Yani bir yandan klasik bu deri kordonla ama bir yandan da bir sportif hava katıyor. Yani takım elbise, gömlek vesaireye çok güzel gider. Şöyle koluma da takayım. Bir de kolumda görün. Şimdi benim bilekler de ince. Saatler biraz güzel duruyor. İnce olunca. Bu şekilde. Bakın yandan nasıl gözüküyor camı.